Tekrardan herkese merhaba. Yeni sobamızın, şöminemizin tanıtım videosu. Bu videoda sobayı nasıl yakarız, içine nasıl odun atarız, nasıl temizleriz, kullanımı nasıldır, ilk yakışı nasıldır, ısıtma verimi nasıldır, onları konuşacağız. Ee, bu soba daha önce yakmış olduğumuz bir soba. Temizliğini göstermek maksatlı e, tam olarak içini temizlemedim. Buradan yaklaşabilirsek eğer içini temizlemesini göstermek istiyorum. Şöyle bir aparatımız var. Yanında gelecek. Bunu bu şekilde içeriye sokuyoruz. Buradan şöyle çekiyoruz. İçinde peletler vardı. O peletleri e, yanmamış peletler vardı. Üstüne dökülmüş. Onlar bu şekilde içini küllerini vesaire temizliyoruz önce. Sobamızı yakmadan önce. Bu kadarcık bir kül çıkıyor zaten. Ben bunda bir depodan fazlasını yaktım. Şu kadar bir kül, yani çoğunluğu pelet zaten görüyorsunuz. Diğer taraftan odunlu olduğu için önde de e, kül haznesi var. Bunda kapak sistemimizin kendi özel kitleme mekanizması var. Tamamen kendi tasarımımız olan kitleme tasarımı. Bu şekilde kilitlenir. Sıkılık ayarını buradan yapabilirsiniz. Bir tur sola çevirirseniz biraz daha sıkı kapanır. Bu şekilde yaparsınız. Sustalı kol olduğu için bunu şu şekilde çevirebilirsiniz de. Yönünü yani. Bu şekilde yönünü belirleyebilirsiniz. Diğer kollarımız da aynı şekildedir. Sustalı kol olduğu için yönünü belirleyebilirsiniz. Bu da ön taraftaki küllüğümüz. Burada da yine temizleme işlemi aynı şekilde. İçeride bakalım küllük varsa. Burada da yine birkaç tane pelet düşmüş. Önemli değil. Onun haricinde odun temizlemesini şöyle yapıyoruz. Şu içinde görmüş olduğumuz ızgara var. Odun ızgarası. Bu ızgarayı şöyle birazcık kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra böyle bu şekilde bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra etrafında küller varsa bu şekilde ortasına süpürüyoruz. Süpürdükten sonra zaten yine e, bu içinde olacaktır. Bunun içine düşer. Bunun içine düşer. Buradan alırsınız, külünü boşaltırsınız. Izgarasını takarken veyahut da içine odun atarken, herhangi bir şey yaparken camlara çok dikkat edelim.
Diğer taraftan sobanın camları size kurulu olarak gelmez. Camların kırılma ihtimali, kargoda kırılma ihtimali fazla olduğu için camlarını ayrı olarak gönderiyoruz. Ee, camları sizin takmanız lazım. Takma esnasında bu somunları çok fazla sıktırmayalım. Yani elinizle bile sıksanız yeterli. Sadece şuralarda fazla açıklık kalmasın. Hani iyi bir şekilde camı tuttuğuna emin olun, yeterli. Neden? E, camı kırmaması için. Cam sıcaklıktan kırılmaz. Seramik cam, özel cam sıcaklıktan hiçbir şekilde kırılmaz. Ancak darbelere <laughs> dayanabilen bir cam değil. Sonrasında bu yeni küllüğümüz, yanma haznemiz. Gördüğünüz gibi hava kanalları daha geniş. Bu şekilde çalışır. Açarsınız, tam gaz yanar. Ortaya getirirsiniz, kapanır, yavaşlar. Bu şekilde bırakırsınız, yarım ateşte kısık kısık ufak ufak yanar. Izgaramız bu şekilde. Izgarayı pelet e, yanma haznesinin içine bu şekilde bırakıyoruz. Sonuna kadar ittiriyoruz. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Küllüğümüzü, daha doğrusu yanma haznemizi içine koyuyorum. Arkasının açık olduğuna dikkat ediyorum. Bu şekilde bunu buraya bıraktım. Tekrardan güvenlik önlemlerinden bahsedelim. Hangi soba olursa olsun, ister doğalgazlı, ister webasto, ister kömür soba, ne olursa olsun hiçbir soba kapalı ortamda, havalandırılmayan bir ortamda yakılmaz. Çok fazla soru geliyor. Bazı esnaflar mal satabilmek için böyle yalan söylüyorlar. Nedir bu? E, pelet sobası duman çıkarmaz. Bunu evde bacasız kullanabilirsiniz. Arkadaşlar öyle bir şey kesinlikle yok. Ölürsünüz. Bakın direkt çok net söylüyorum. Böyle bir şey kesinlikle kalkışmayın. Kapalı alanda olmaz. Ne olur? Havalandırmalı verandada olur. E, bu kafelerde hani zaten sürekli üstü açılıyor, sürekli kapısı açık. Oralarda kapalı alanda kullanılıyor. Evet, farkındayım, ben de biliyorum ama siz evde kullanmaya çalışıyorsunuz. Evde dumansız olsa bile, is, gözü, görünür bir is olmasa bile zehirli bir gaz çıkartır. Doğalgaz nasıl? Doğalgazı açarsanız eğer zehirlenirsiniz değil mi? Onda da bir gaz yok. Onda da bir is yok. Neyse, dedim çok fazla soru geliyor. Bu sorudan artık e, bıkmış durumdayız. Çünkü anlatamıyoruz insanlara işin doğrusunu. E, bu şekilde tekrardan bilgilendirme yapmış olalım. Kesinlikle baca çıkışı vermemiz gerekiyor. Diğer taraftan burası pelet kesicimiz. Pelet kesiciyi bu şekilde üste aldık. Yeni haznemizde. İçine pelet dolduracağım. Ondan sonra size hemen yakmasını göstereceğim. Kapağını bu şekilde açıyoruz. İçine bulabildiğim çam peletinden koyuyorum.
Fazla koymayacağım. Birazdan üstünü zaten tekrar doldururum. Bu kadar şimdilik yeterli. Kapağını kapatıyorum. Ardından yapmam gereken sadece şu, pelet, peletin akması için bunu çekiyorum. Sesi duymuşsunuzdur muhtemelen. Pelet aktı. Yanma haznesine doğru aktı. Sonrasında pürmüzümü yakıyorum. Ha pardon pardon bahsetmeyi unuttuğum şey var. Burada önde klepe var. Bu klepe yavaşlatmak için e, ısısını vesaire düşürmek istediğinizde, daha yavaş yansın istediğinizde bu şekilde ileride duruyor. E, bir süre açık kaldıktan sonra, ilk yakmada açık kaldıktan sonra kapatabilirsiniz. Ama ilk başta kesinlikle bu konumda olmalı. Yani dışarıda olmalı, açık olmalı. Klepesini açıyoruz. Önünün kapandığını, kapalı olduğunu emin oluyoruz ön küllüğün. Sonrasında öbür taraftan gelebilirsek eğer daha rahat görürüz. Buradaki havalandırmasını açıyoruz. Yapacağımız sadece bu. Aşağı yukarı bir kırk beş saniye kadar buradan içeriye bu yönde e, pürmüzümüzü tutuyoruz. İsterseniz jelle de tutuşturabilirsiniz ancak e, jeller de e, bu sene özellikle çok başımıza geldi. Bizim sobalarımızda değil, başka sobalar. Ya ben mangal tutuştururken de başıma geldi. İspirtosu mu kaçmış artık? Çok mu beklemiş? Islanmış mı? İspirtosunu mu düşürmüşler? Yakmaya çalışıyoruz mangalı ya, mangalı yakıyoruz, üstüne jeli sıkıyoruz, jel e, söndürüyor tam tersine daha da tutuşturacağını. Bu şekilde yaklaşık bir içimden saymadım, o ara konuşuyordum da otuz beş kırk saniye kadar böyle iyice tutalım. Güzelce şu yönde tutalım. Bu kadarlık yeterli. Sonrasında pürmüzümü kapatıyorum. Şuradan güzel bir alev görürüz. Yaklaşabilirsek eğer orada gözükür. Yok. İçinden, arkasından. Şuradan tutuştuğunu görürsünüz zaten. O ağır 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 on on beş dakika köz olacak. Ee, o köz olmasını bekleyeceğiz. İkinci videoya geçeceğiz. dokuz dakika olmuş. Tanıtım için dokuz dakika aşağı yukarı yeterli. İlk tanıtım için. Dediğim gibi öndeki klepeyi açıyoruz ilk yakmak için. Öndeki klepeyi açtıktan sonra arkadan tutuşturuyoruz. Alevimiz de hafif hafif buraya çıkmaya başladı. Ee, şu an nemli olduğu için Cam biraz buğu yaptı. O nemini de bir iki üç dakika sonra alır. Şuradan hafif hafif alevimiz gelmeye başladı. Tam közü oluştuktan sonra çok daha güzel bir alev alacağız. Çok güzel bir sıcaklık alacağız. İçerisinde dediğim gibi odun da yakabilirsiniz. Ee, diğer bir özelliğimizden bahsetmeyi unuttuk. Ondan da bahsedelim. Şey gibi oldu. Apple'ın sunumunda One More Thing gibi oldu. Şimdi bu sobanın şu özelliği var. Şu altında delikleri görüyorsunuz. Burası dolu, burası delik. Burası da delik. Bunun özelliği nedir? Şudur. Soba alttan havayı alır, soğuk havayı alır. Bilirsiniz hani ısınan hava yükselir, soğuk hava aşağıda kalır. Aşağıdan soğuk havayı çeker. Buradan yandan gösterebilirsek daha kolay olur. Buradaki borular vasıtasıyla içinde iki adet boru vardır. Bu boru vasıtasıyla bu sıcak hava yukarı yükselir. Yukarıdaki bu deliklerden size sıcak hava üfürür. Ha öyle gürül gürül bir üfleme beklemeyin. Hani fön makinesi gibi beklemeyin. Hafif hafif üfürür. Ee, sıcaklıkta verimi arttırır. Bu sayede dediğim gibi bir devir daim yapmış olursunuz. Hem sobanız daha uzun ömürlü olmuş olur. Hem de daha konforlu bir sıcaklık elde etmiş olursunuz. Ki zaten eğer hani e, bir ufak bir peçete vesaire yakarsanız veyahut da bir sigara dumanıdır vesaire şuraya tuttuğunuzda fark edersiniz. Buradan havayı çektiğini, şuradan da havayı ittiğini. Buradan dediğim gibi havayı it, çeker. İçindeki bu borulardan hava ısınır. Isınarak yukarı çıkar. Yukarı çıktıktan sonra da dışarı verir. Sobamızın <laughs> en büyük özelliği de bu. Aslında en başta e, söylemeyi unuttum. Verim için, ısınma için vesaire bu e, çok önemli bir unsur. Bunun için özellikle çalıştık. Burada e, borularda delikler göreceksiniz. Burada iç içe iki tane boru vardır. Toplam dört boru, iç içe iki tane boru vardır. Yanma sistemini bu şekilde ayarladığımız için, daha temiz bir yanma elde etmek istediğimiz için bu şekilde tasarladık. Kendi özel tasarımımızdır. Başka da şu an için anlatacağım bir şey yok. Alev yavaş yavaş yükselmeye başladı. Bir on dakika kadar sonra altında bir köz oluştuktan sonra arkasındaki diğer sobamızda olduğu gibi öndeki havalandırmayı kapatacağız. Öndeki havalandırmayı kapatınca zaten siz de göreceksiniz bir anda alevimiz yükselecek. Eğer başka bir merak ettikleriniz olursa e, çekinmeden lütfen sorun. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Yorumlarınızı kesinlikle dikkate alıyorum. E, yeni sobamız çıkıyor zaten. Bir önceki videodan da e, yorumla katkıda bulunanlar, eleştiride bulunanlar olmuştu. Çok teşekkür ediyorum onlara. Onların söylediklerini de dikkate aldık ki e, yeni sobamız çıktığında, şu an üretimde hala, yeni sobamız çıktığında e, dikkate aldığımızı fark etmiş olacaksınız. E, İkinci nesil o küçük olan sobamıza teveccüh gösterdiğiniz için çok teşekkürler. Ee, birinci parti bitti. Birinci üretimimiz bitti. İkinci versiyona geçtik. İkinci partiye geçtik. Onun da videosu e, inşallah şöyle bir iki üç hafta içerisinde gelecek. Dediğim gibi şu an üretimde, üretimini bitirip e, videosunu çekeceğiz inşallah. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kanala abone olup beğenirseniz eğer çok memnun olurum. Yorumlarınızı kesinlikle dikkate alıyorum. Yorum yapıp eleştiride bulunursanız çok memnun olurum. Bana özelden yazanlar da oldu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum yorumlarınız ve eleştirileriniz için. Ee, devamını beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler.